Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ve İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda Antalya'nın Manavgat ilçesinde Covid-19 ile mücadele kapsamında toplu taşıma araçları ve ticari taksilerde dezenfekte çalışması yapıldı. Manavgat Şoförler Odası'nın girişimleri ve Manavgat Belediyesi'nin desteğiyle gerçekleştirilen çalışmalarda ilçe genelinde şehir içi minibüsleri, Antalya otobüsleri ve ticari taksiler tek tek dezenfekte edildi. Araçlara dezenfekte çalışmasının yapılmasının mecburi olduğunu, oda kanalıyla çalışmaların Mayıs ayından bu tarafa devam ettiğini söyleyen Manavgat Şoförler Odası Başkanı Muammer Ünal, çalışmaların Doğu Garajı, Perşembe Pazarı, Çolaklı Pazar Yeri ve Side Otoparkı'nda yapıldığını anlattı. Başkan Muammer Ünal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi ve Cumhurbaşkanımızın talimatı gereği Covid-19 ile mücadelede taksi ve toplu taşıma araçları dezenfektan işlemleri yaptırılmak zorundadır. Dezenfektan yapmayan üyelerimiz kalmasın. Dezenfektan yaptırmayanlar odamızla irtibata geçebilir dedi.